Arkadaşlar merhaba. Halil hoş geldin.
Gelsene bir.
Hoş buldum. Bugün ben varım.
Gel bir.
Dalga geçmeye çok korkuyorum çünkü gelecekte büyük ihtimal aynı durumu yaşayacağım.
Kimle?
Herkes bana kel diyor.
Senle.
Kel falan değilsin, sen normalsin.
Hayır. Ben sağlık gününden oldum.
Hadi lan oradan.
Arkadaşlar bu arada Halil ameliyat oldu.
Gülerek.
Bakın burnunun durumuna.
Dur yandırayım şöyle. Ama daha iyileşmedi gözlerim mor.
Daha morlukları falan da geçmedi ama
Evet.
Ama çok yukarıda değil burnu seninki gibi.
gayet iyi görünüyorsun. Hayır gayet düzgün şu an burun.
Hayır hayır seninki ilk başta olduğu için böyle beynini görüyordum o yüzden.
Sana bir şey fotoğraflardan bak çok yukarıda gözüküyor.
Evet, çok yukarıda.
Ama şu an gayet iyi.
Doktor çektiğinde şu şekilde burada gözüküyor burun.
Şöyle
Aa,
Ama şu an
arkadaşlar sizin için yakın
şu
düşmüş.
çekim alıyorum.
an düzgün görünüyor.
Evet.
Herkes zengin burun ne mi yaptırıyorsunuz da? Benim don alacak param
Seninki düzgün çünkü.
Maşallah sen doğuştan şa- kapı mı çaldı?
yok.
Sen doğuştan şanslısın.
Çalmadı yumurta.
Söyle abi kapıya baksana.
Anlamadım.
Korktum.
Kim gelecek?
Geçmiş olsun bu arada.
Buz gibi havada dışarıda bırakıyorsun beni ya.
Teşekkür ediyorum.
Aa, e, Talha geldi.
Para geldi.
Dur.
Hani bugün gelmeyecekti?
Aramadı.
Halil gelecek.
Aramadı.
Selamünaleyküm.
He? Aleykümselam.
Amca oldum.
Cid
Doğurdun mu?
Yani şu soğukta beni kapıda bekletiyorsunuz ya yani şu- kucağımda çocukla.
o kimin?
Ne?
Benim ablam.
Amca oldum.
Ne?
Nasıl senin ya saçmalama.
Ne?
Sahiplendim mi?
Ne? Köpek mi lan bu?
Pardon. Evet köpek mi sahipleniyor? Ne o kucağındaki bebek kimin?
Benim.
Sahiplendi mi? Ne oğlum o?
Beyaz tenli bana çok benzemiyor mu?
Belli.
Bir de göstermek istemiyorum nazar falan diye şimdi.
Doğurdun mu?
Çok da dokunmak
Saç.
Nereden buldun bir günde?
Biraz uzak dur da.
Kimin o?
Tala e, tek bir
Hemen.
Artık benim.
şey soracağım. Evlendin falan yoksa bizim haberimiz yok.
Bizim haberimiz mi yok?
Artık benim.
Bu özel bilgilerimi paylaşmam.
O misket mi buluyor sokakta? Artık benim ne?
Nerede buldun?
İsmi ne? Ben çok alıştım şu an.
İsmi?
İsmi mi?
He.
Arap Şakir.
Ha?
Dalga geçme. Kucağındaki ne? Bebek mi cidden?
Bebek abla ya.
Ciddi misin?
Yani bunu bu şaka son yok ben.
Bakabilir miyim?
Hoşlanmam böyle şeylerden.
Nasıl ya?
Ama Tala o senin çocuğun değil bak kardeşim.
Ah.
Polise haber vermemiz lazım bence.
Nazar değil.
Ne? Misket yoldan misket buldun şey sanki. Oğlum nasıl şey?
Nereden buldun?
Hayır bak. Kedi bulsan anlarım.
Aa.
Köpek bulsan anlarım. Kuş bulsan anlarım. Hani hayvan bulsan anlarım.
Ha, a, güvercine falan okeyiz.
Abla biraz kombi açar mısınız ya? Bu ev soğuk ya.
Ev sıcak da.
Soğuk.
Talha sen ciddi misin? Gerçek bebek mi kucağındaki?
Yani gayet de bebeğim ya.
Nereden buldun?
Ne?
Yolda...
Hep hayalim diyor.
Nereden buldun?
Hep hayalim diyor.
Çaldın mı?
İnternet.
Bağırmayın.
Gelseydin.
Hani internette sipariş edilmediğine göre?
Harbi nereden buldun? Çaldın mı? Sana güvenmem ben.
Sen amca olduğunu farkında mısın?
Bir amca olduğum için seviniyorum ama bir yandan da bu çocuğun sahibi kim diye üzülüyorum.
Yok. Asıl soru babanın haberi var mı?
Yalnız fazla bağırıyorsunuz artık ha.
Tamam haklı.
Babanın haberi var mı? Ersin abinin haberi var mı?
Gerçekten bebekse kucağındaki bebek mi? Ciddi misin? Dalga geçmiyorsun bizimle değil mi?
Yok ya bebek.
Otur, otur tamam otur.
Nereden buldun ya?
Yani oturayım lütfen ya.
Manyak mıdır?
Talha,
Şimdi
Şaka mı lan bu?
ailenin
sevinmemiz mi lazım?
Ben anlayamadım.
haberi var mı bu durumdan?
Evden kovacaklar herhalde.
Şu anlık yok ya.
Ne yapacağım bana
Eve nasıl girmeyi
O yüzden mi
sokakta rezil mi yaşayacağım?
düşünüyor?
getirdin buraya?
Artık burada kalacak.
Oldu.
Şaka yapıyor ya. Ciddi ciddi şaka yapıyor.
Yani şaka yapmıyorum çok yakınsınız ya. Dışarıdan da...
Tamam sen bebeği ver bakayım.
Oğlum virüslü müyüz biz?
Niye bize
Yok ya.
Bakabilir miyim?
virüsü muamelesi yapıyorsun abi?
Elini çek de, elini çek.
Ama oğlum bakacağım yani.
Dokunma.
Hayır nazarın değer.
Naz ney?
Nazarın değer. Daha ufacık çocuk yani. Olmaz.
Tamam. Kime benziyor? Sana mı annesine mi?
Daha doğrusu olmayan annesi
Ya ben
Ha- hayır hayır.
nerede?
Her şeye geçtik annesi ki.
E, tek merak ettim.
He.
Sen buldun mu
Bağırmayın tamam bebek ses.
çok bağır bak gereksiz bağırıyorum.
yoksa aldın mı? Aldın mı buldun mu?
Oğlum oyuncak mı bu parayla mı alınıyor?
Hayır ya. Şimdi annesinden alamıyoruz.
Tamam.
Evlat yok öyle.
Evet bir de o var. Annesinden. He annesi nerede?
Annesi nerede?
Annesiyle daha tanışmıyorum da.
He?
Tamam şimdi yakalandı aç şunu. Aç şunu. Annesiyle tanışmadan bebek nerede?
Ya bir bak, çok baskı yapıyorsunuz bak cidden.
Baskı Ağasına dokunabilir miyim?
Ya ben sizle mutluluğumu paylaşmaya geldim. Yaptığınız hareketlere bakın ya.
Ta annesini bir, bir de annesini de getir.
Mutluluğun bu mu? Annesini getir inanırım bu arada.
Tanısam getiririm.
Çaldın o zaman.
Yo ben sahiplendim.
Çaldın mı? Nereden sahiplen?
Çocuk. Şuna biri söylesin köpek mi bu sahipleniyor?
Arkadaşlar şu an büyük bir olayın içerisinde. Tala bunu buldun mu?
Çaldın mı?
Çaldın mı?
Ne bu?
Hani başka bir
Hani biz bunu caminin avlusundan bulduk. Hadi tamam bunu cami avlusundan aldık.
Hani çöptü? Yalan söyledi o kadar belli ki bari ikisini bir arada söyleme.
Nuri leylekler getirmiş.
Be.
Çok bak bak bağırıyorsunuz ya.
Beni beni boş ver.
Bak bağırıyorsunuz.
Benim yuvaya martılar bırak.
Ha. Yalnız bir adettendir bir altın yani.
Görmeden yok.
Benim araba anahtarı takmam.
Valla donu verecek çorabı don.
Daha da vermem.
Takayım ben.
Halil.
Takacağım.
Halil öyle takılma falan. Ço-
Ver lan çocuğu artık.
Şşt, bebeğin bir yerini acıtırsınız gerçekse durun.
Çocuk düşer bak düşer çocuğum düşer.
Çocuğum düşer.
Çocuğum düşer ya.
Bakacağım sadece bakacağım.
Şaka mı bu ya? Çocuğum düşer diyor bu mu hamile olan?
Şu an hala anlayamadım.
Bari
Sahiplendim değil.
Araba anahtarı takayım.
doyurdun falan mı çocuğu? Hani hiç onu düşündün mü alırken?
Ne?
Bir de bu çocuğun niye hiç sesi çıkmıyor?
Doyurmayı falan. Sen mi emzireceksin çocuğu acaba?
Uyuyor zaten şu an.
Ne diyor?
Uyuyor diyor.
Ben karışmıyorum artık.
Şey kaç aylık?
Kaç ay olduğunu falan biliyor musun?
Abla tipinden 2-3 ay vardır ya.
Hayır. Tipi mi? Kız mı erkek mi peki?
2-3 ay. İmkanı yok. 2-3 ay bebek bu kadar olur.
Oğlan hep, hep oğlan istemiş.
Bu kadar.
Ben bu olayda
O ne?
Ve veliahtım oğlum.
Talha'nın bu çocuğu kendisinden olmadığı çok belli.
Ve oğlum dedi.
Bence bu çocuk senin değil ama onu nerede...
Çöpten almış.
Ne yapmış?
Belli çöpten almış. Yok 2-3 aylık bebek bu kadar olmaz. Bu kadar olur.
Hayır.
Ne alaka o şey mi var öyle?
Ben, bence
Hayır lan.
Bu kadar olur.
onun içinde
Şu kadar.
Az bak, az sorun bak sorumluluk sahibi
kedi ya da köpek gibi bir
Üç, ay, iki üç
bir insan.
şey değil.
aylık çocuk bu kadar olur.
Bu kadar olur.
Şu kadar olur.
Bak sorumluluk sahibi bak çok bağırıyorsun Şşş.
2-3 ay bebek bu kadar mı olur?
Ya şey, az sessiz olun.
Büyük olur azıcık.
Dur şimdi kafam karıştı ya.
Ama Talha çok ciddi şu an.
Ciddi onun içinde bir bebek.
Yok hiç ciddi.
Talha bak ciddiyim. İçinde bir bebek mi var gerçekten?
Bebek abla.
Öyle görünüyor.
Ya ne yap yaptığımız hareket Dur, şimdi bak bir şey, bir şey bir şey olacak canına
Gördün mü?
Çöpten bulmuş.
Ben, ben o
canı acıyacak ya.
Çöpten mi bulmuş?
zaman süt alayım geleyim.
Hayır hayır ne sütü çok ufak çocuk.
Ben gördüm.
Aa.
Bu Dok arasana yü- yüz bilmem kaçı tımarhaneye yazdı bu manyağı. Oyuncak bebek o ya.
Talha.
Şu an Nurettin'e inanmıyorum ben.
Neden?
Ben görmeden inanmıyorum.
Tabi tabi Nuri kendi
Bir Açın görün.
Ben Talha'ya inanıyorum artık.
ya ke- kendi yaşlandın ya.
He.
Açın görün. Ben gördüm. Kafasında saç yok.
Çok daha bebek ya Nuri.
Oğlum bebeklerin
Bebekte saç ne arası?
Bebek ya.
genelde saç yok. İyi gördüğün emin misin?
Ya manyak. Bak kaç yaşında adam bey.
Sen bebekken saçlı mıydı o zaman?
Sen sen kendin mi sandın Kel?
Abla o değil biraz solda kaldı bir şey olur mu ya?
Bir bakayım.
Soğukta mı kaldı? Hasta olabilir evet.
Dondurma mı bu?
Talha. Süt ısıtalım bari içsin. Ben ısıtacağım.
Ufacık bebek süt mü içer hadi?
Ne içer?
Ne içer?
Sen sorunlu musun acaba?
Tamam bir buçuk kokoreç söyleyeyim.
Ya siz cidden beni ciddi almıyorsunuz ya.
Bak bebek hiç hareket etmiyor farkında mısın?
Dur, dur, dur.
Uyuyor dedi ya.
Bak ya bak ya bak.
İki kat sarmış.
Açamadım.
Yani söyle lütfen ya.
Ben gördüm. Beni kandıramazsınız.
Yani ufacık bebek ya.
Sen gördüğün şey kelmiş.
Tala.
Bebeğin keli o.
Şu an sana inanmıyorum. Ah! Bırak!
Evet o bir bebek değil anlaşıldı şimdi.
Ah!
Aç şunu. Aç.
Bak bir saniye.
Nasıl sahipleniyor oyuncak bebek?
Ver bir şunu.
Açın şunu.
Dur lan. Aa, plastik kolu var. Al bebeği sıkıyor.
Tamam.
Nasıl bu kadar tutabilirsin bebeği be?
Tamam.
Ağlarım bak bırak.
İnandım şu an gerçekten.
Telliğim nerede benim?
Nuri.
Ayağında.
Nuri.
Çekilin.
Bu hak etti. Sen, sen tımarhaneyi özellikle kolunda ben geleyim.
Bak ağlayacak şu an. Şu an ağlayacak ya.
Bağla.
Şu an bak.
Bağla.
Bak koyuyor bir de.
Bağla bu bağlanmaya hak ediyor.
Şu an çocuk bak düşecek düşecek.
Nuri tut. Tut koluna gir.
Düşecek çocuk düşecek.
Durun ellemeyin.
Hastaneye gitmemiz lazım.
Çocuk düşecek.
Ellemeyin.
Çocuk düşecek bırak bırak. Bırak.
Çekil!
Bak bebeğim ağlar.
Aa!
Tımarhaneli olmuş bu manyak.
Tamam. Sakin.
Tamam relax sakin.
Sakin.
Nereden buldun oğlum bunu?
Bir de boyadın mı utanmadan? Aa, bir de giydirmiş.
Hayır bir de sarmış.
Bu şaka mıydı yoksa kafayı mı tırlattı sen?
Evet ben onu tanıyorum.
Sence şaka olduğuna inanıyorum şu an psikolojik olarak çünkü yıkılmış durumda da.
Tabii ki şaka.
Al buna sarıl.
Yaptığı hareket hoş bir şey değil şu an ya. Çocuk. Seni kınıyorum ya.
Ama duygulandı lan. Ağlama lan.
Ağlayacak mı bir de?
Ya teselli falan istemiyorum. Şu yaptığınız hareket hoş değil. Dur ver ya.
Vermem.
Nuri at! At! At Nuri! At!
Ben sizle artık konuşmak istemiyorum.
At çocuğu.
Al at. Al al.
Göğsümde yumuşatacağım at.
Al at. Al.
Geçecek ama yakında
Bırak.
Nuri tut.
değil.
Bırak.
Çocuk.
Ee.
Nuri ne yapıyorsun ya?
Çocuk.
Nuri ya. Ya ben tam ben bebeğimi alıp gideceğim.
Şimdi.
Hmm.
Nuri at.
İyi misin?
Ben iyiyim ya.
Su yeter mi?
Yediler yediler.
Dur.
Çocukla oyun oynuyorlar ya.
Neyi?
Bırakın da ben ben gideceğim.
Kafayı yemiş.
Ben ben gideceğim ben duramam.
Bari düzgün kundaklasaydın çocuğu.
O manyak mısın lan?
Çocuğu uçak yaptı.
Çocuk nefes alamıyor.
Sen çocuk kundaklamayı bildiğine emin misin?
Dur bir dakika.
Kafası ağza çıkarsa çocuğun nefes.
Oğlum bu ek yufka mı lan bu?
Ters yaptı. Ters yaptı. Dürüm döner gibi dürüm yaptı.
Dürüm vallahi dürüm yaptı.
Ha gidiyor.
Tamam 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 sıkıntı yok gel.
Gel.
Gel konuşalım.
Bak ben, ben, ben iyiyim bak ben iyiyim.
Tabii sakin.
Ama şu yaptığınız hareketten sonra daha da görüşmeyeceğim sizle. Bak el- elini çek.
Buna buna
Dur elini çek.
Vallahi çok tatlıymış maşallah.
Ya elini çek bak sen de bak. Bir konuş, bir konuşmayın ya.
Ben Nuri'nin deli olduğunu sanıyordum.
Yani şu yaptığınız hareket hoş değil ya. Kafam oturdu.
Ne var yani? Ne var yani? Talha ile ikimiz şaka yapmış olabiliriz. Ne var yani? Siz de bal gibi yediniz yani.
Ya ne Manyak herkes kafayı yemiş memlekette ya.
Hülya ablanın bu istek olduğunu bilseydim.
Arkadaşlar kafam yerinde. İyiyim.
Ne video çekmedim.
Yani o kadar şey yapmadık.
Ben zerre inanmıyorum.
Yedin ama itiraf et.
Ara oğlum aslında.
Ben senin neyinim?
Kızım.
Şu üç tane oğlun dışında ben neyim burada?
Dört.
Ben neden dış- oğlan mıyım ben?
Ama Hülya abla ben sana
Ayıp.
Ge- gerçekçi olsun diye.
çok çok inanmıştım.
Arayın ben hala inanmıyorum bu manyak.
Talha hatta özellikle dedi ki ben bugün gelmeyeceğim dedi.
Ne var gerçekten inanmadınız mı ama? Talha inanmadılar mı? Bal gibi yemediler mi?
İlk baş Bence inandım.
Yediniz.
İlk başta dedim.
Zaten
Bal gibi de yediniz.
İlk başta dedim gerçek bebek bu.
ben ne zamandır kendimi hazırlamıştım abla zaten. Gelmeyecektim ben.
Ama hayır ben amca oldum diye sevindim. Sonrasında bir düşündüm mü?
Bu çocuk evlenmeden nasıl amca olacağım?
Amca oldun diye sevindin mi? Doğru mu?
Çöpten bulmuştur.
Ama Nuri beni çok kıskandı.
Ben yaşlandığım için.
Yaşlandığı için kendini çok kıskandı beni.
Nasıl yaşlandın?
Tamam üzülme. Ben de yaşlandım.
Nurcan.
Şimdi normalde Süheyla'nın haberi olurdu böyle şeylerden ama bu defa Süheyla'nın haberi yoktu.
Ama şu an burnuma.
Her şeye geçiyorum ben yaşlıyım.
Ben de iyi oynadım ya.
Hayır.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Ben de iyi oynadım yani.
O garibanın burnu yapılı olduğu için ve suçu olduğu için vuramıyorum. Ama senin hiçbir yerinde yapı yok ve senin de yok.
Ya şurada çocuk var hala. Yani çok.
<laughs> Talha, fe- Talha, Talha fena kaptırdı kendini.
Hala çocuk diyor ya.
Arkadaşlar bugün Talha ve Nurettin Süheyla'ya pardon e, Halil Nurettin ve Süheyla'ya bir
Ben şu an çok üzüldüm ya.
Üzüldüğün şey yeğeni olmaması.
e, şaka
Sorun şu ki sen bakacaktın zaten. O değil.
şaka yapalım dedik ama bizimkiler baya baya yediler yani.
Sevinmen lazım.
Valla biraz daha sen ben altın altın alacaktım.
Hayır ben yemezdim. Tara beni aradı dedi ki Halil git dedi hemen dedi. Ben o yüzden yemedim.
Hayır bir de altın altın üstü ayaküstü bizi dolandıracak.
He ben de araba anahtarı taktım ya.
Allah'tan cebimizde para yok.
Şaka maka evet Talha sen e, yani onlar planımızda yoktu bu hediye
Allah'tan cebimizde para.
Abla şimdi
olayları. Aa, e,
Aa, ışık lütfen.
çocuk korkacak ya.
elektrikler gitti bu arada.
Şimdi çocuk işte.
Çocuk korkacak.
Elektrik. Flaşım yok mu?
Ya inanmadınız bak. Gördün değil mi?
Geldiler.
Nasıldı?
Yüce Mevlam'ın işi.
Yediniz değil mi?
Ben şu an çok üzgünüm. Konuşmak istemiyorum artık.
Talha bir an evvel evlen bu e, yeğen istiyor yani anladık bunu artık.
Ama ben artık amca olmak istiyorum ya.
Abla ben ben daha gencim ya Nuri yaşlanıyor.
Taliplerim vardır illa ki evlenmiştir artık.
Ben elemeyeceğim.
Senin talibin var.
Yok.
Bence üçünüz de evde kalın.
Nuri senin bundan olmayacak.
Gel gidelim.
Şu olaydan sonra.
Arkadaşlar bugün bir şaka yapalım dedik.
Beni çok
Bizimkiler ciddi ciddi bence yediler. Yemedik deseler de.
Çünkü sıyırdığını düşünmeye başladık.
Psikolojini bozdu abla görüyor musun? Ha, yazık ya. Tamam sizin de olur belki bir gün ya.
Senin var sanki.
Evet e, arkadaşlar ışıklar gitti.
Var şu an, şu an var.
E, fenerlerinizi yakın. Sizleri seviyoruz.
Yaktık zaten.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bodum düştü bana, bana yaşlı dediler.
Çocuğuma selam söyleyin.
Ba- Bana da.